Uçak dünyanın en güvenli ulaşım aracı. Ya 40 Ahmet kardeş, çok sen haklısın, doğru söylüyorsun da hani ben şunu merak ediyorum. Şimdi oldu ya, bu bir talihsizlik. Yani bu 11.000 fite kadar çıkıyor. Şimdi bu 11.000 fite çıkıyor mu? Doğru mudur? 35.000. Vay babasının amına koyayım. Aha çıktık 35.000 fite. Şimdi o uçağı süren pezevenk de dedi ki sayın arkadaşlar dedi, hakkınızı helal edin, yarrağı yedik, motor düştü, kanatta çıktı. Peki ne olacak o zaman? Hadi buyur amına koyayım. Hayır, kime ne diyeceksin? Bir kere gökyüzüne bakmaya utanırsın yani. Allah'ım bana yardım et. Pezevenk, sen bilmiyor musun 35.000 metre yükseğe çıkacağını? He? Uçmayı bilmiyorsun, bir sikimi bilmiyorsun. Neye çıktın sen oraya? Demezler mi adama? Ya yağmur yağmur yağıyor, ıslanıyoruz, kuruyor bir şey. Yok yok, uçaktan atladığın zaman havada kalbi patlıyormuş insanın arkadaşlar. Havada adam korkudan ödü bokuna karışıyormuş, altına sıçıyormuş. Ölen 8 tane kadına bakmışlar, 8 kadının 8'i de altına sıçmış. Vallahi billahi ölen kadınların hepsi altına sıçmış uçak kazasında. <laughs> Amına koyayım. Gene biz erkekler iyiyiz onlara göre. Ya sokayım paraşütüne senin. Sen o göt korkusundan hangi paraşütü bulacaksın ya? Paraşütmüş. Evet. Onun için araba en güzelidir. Gerçekten araba en güzelidir arkadaşlar. Arabamızla gideceğiz. Hata mı yaptık? Geber pezevenk seni. Niye yanlış sollama yapıyorsun? Ya da niye uykulu araba kullanıyorsun? Yani araba güzeldir. Güzel kardeşim, birazdan, birazdan. <clears throat> Ne diyor? Dayı o motoru patlayacak olsa uçağa kal. Şimdi Kırk Ahmet kardeş, ben teknik adam olduğum için konuştum yani. O uçak dediğinin onun teker civatasını sikeyim ben. O yani ben tamam uçak motoru değil de ben farklı motorlar da yaptım. Fakat uçak motorunun da çalışma sistemini biliyorum yani. Kerozinle çalışan namussuz türbün da işte kerozin yakıtı var. Benzinden kat kat yüksek bir yakıtı var. Şimdi bu ibne bir dünya elektronik malzemeden oluşuyor. Bu ibne yanma riski çok yüksek yani. Ve birçoğu da yanıyor zaten. Bistilov, dur ben şimdi sana hemen bir kırmızı nick vereyim. Bistilov, sen ondan istediğin Kürtlere söv. Dur bakayım. Amını ırzını siktimin evladı. Chat yapmasını bilmeyen, kahvede okey oynamasını bilmeyen ibne seni. Bir bırak da. Ne diyor? Pahalı mı dayı mazottan uçak mazotu? Ya Palamut Murat, uçak mazot yakar mı sen? Ne biçim Kayserili misin sen? Ne kadar cimri adamsın ya. Mazotlu uçak olur mu Allah'ım, sen ne diyorsun ya? Bokunu çıkarttınız bu çetin moruk, kapatın gidelim yatalım ya. Uçağın TDI'si mi olur, dizeli mi olur amına koyayım, pompa düzesi mi olur ya? Aleykümselam. Efendim.
Anladım. Yok yok. Ne diyor? Ha bir de şimdi amına koyayım uçağa binerken mayo giyeceksin, ayağına palet takacaksın. Hani düşer müşer suya muya düştü mü hiç olmaz en azından yüzesin amına koyayım. Mayosuz binilir mi? Manyak mısın sen ya? Ya sokayım plajına, en azından suya düşürüyor bazen pezevenk. Görüyoruz internette işte. Ya. Tatile gideceksin neye öneriyorsun? Yürüyerek gitsen amına koyayım. Keloğlan gibi bir bohça yap. Yürüyerek yolun kıyısından tarlalardan geç git gel öyle. Ne olacak? <laughs> Allah'ım yarabbim. Ne diyor? Bilgisayar uçuruyor uçağı. Evet evet doğru söylüyorsun. Kırk Ahmet doğru söylüyorsun. Orospu çocuğu pilot amına koyayım. Paso hostesi sikiyor. Uçakta elektronik pilotta gidiyor. E senin ruhunu sikeyim ben. Bir ibnenin oğlu direksiyona gel direksiyona. Yarrağı yedik amına koyayım. Uçak rampa yukarı çıkıyor. Gel buraya gel. Uzaya karışacağız pezevengin oğlu. Halen hostese sekman atmak şeyi. Ya. Onun için var bunlar yani. Burada mesela neydi sen pilot adayı? Nikin neydi? Unuttum seni. Kırk Ahmet miydi? Kırk Ayak mıydı? Ulubatlasan mıydı? Kırk Ahmet. Şimdi tamam pilot adayısın da şimdi sen güzel kardeşim beni dinle. Beni bir dinle hele kurban olayım sana. Sen şimdi duymuşsundur. Bak ben çok duydum. Pilot tanıdığım yok da hostes müşterilerim var. Bir tanesi 38 kilo kadın amına kodumun kadını 380 kilo gibi adamın beynini sikiyor. Avradını siktimin kadınını yaradan dünyaya konuşmak için getirmiş ya. Ya bir yağ değişene kadar 4 kişiyi terkan içinde bıraktı avradını siktimin kadını ya. En son dedim madam dedim hani şu uçakta yapıyorsunuz ya dedim. Çıkış burada, şuraya uzan, bura koridor, bura kapı şunları bir göster de dedim. O ara dedim çabuk bu amına kodum karısı bizim bağladı. Okuyor üflüyor mu lafla kelimeyle bizi uyuşturdu amına koydum karısı. E, araba mı aldınız? Gözünüz aydın ne arabası aldınız? Ne arabası aldınız? Benim bildiğim arkadaşlar uçağı uçuran kaptan kesinlikle uçakta görev yapan hosteslere üflüyor. Doğru mudur Kırk Ahmet? Kırk Ahmet. Doğru mudur kardeş? Ya enişten pilotsa vallahi ablanı boynuzluyordur yani. Ben pilot olsam ben de üflerim amına koyayım. Hostesler gel dedim mi mecbur gelecek. Sikerim belasını atarım uçaktan aşağı ibneyi. Gebersin amına koydum kaşarı. Ben ne bileyim derim uçağa binmemiştim. Vallahi. Ne diyor? Mercedes C250 2012 model 19.000'de. Güzel araba. Güzel araba. Güle güle kullanın. Bindim ben. İki defa falan bindim.
Uçak kaçta gidiyor orospu çocuğuna bakıyorsun 900, 910, 920 böyle 11.000, 12.000 fite geldi mi boşaltıyor fitesi amına koyduğum, anlıyorsun. Uçak çekişten düşüyor. Belli bir zaman sonra ara gazı yapıyor, tekrar 5'e geçiriyor. 4'e veriyor, yükleniyor amına koyduğumun ibnesi. Ondan sonra yemek memek diye seni kandırıyorlar, hep boşta gidiyor yani. Hostese üflü. Çok zayıflar onlar birader, onlar kırılır dağılır bizde ya. Ne diyor? Hostesler, Gül Yüzlü Hanım, one minute olarak yazınızı okumaya çalışacağım. Diğer arkadaşlar yazıyor ama olsun. Ne demiş? Hostes namusluysa o pilotu parçalar. Bak Gül Yüzlü Hanım, o kadar okula giden gerçekten o kadar öğretimini, o kadar dersini verip alan pilotu parçalama lüksüne sahip değil. Pilot istediğimi vermek zorundasın. Vermediğin zaman tabii canım uçan memeliler grubunda onlarda. Şeyde bile çıktı ya, yarışmada bile çıktı. Vallahi verirsin, billahi verirsin. Yani hostesin lüksü yok yani. Pilot diyecek siktir amına kodum benimle uçmuyorsun. Yedi yarra işte bitti. Almam onu uçuşa ya. Beni psikolojik bozuyor derim bu gerizekalı. Çok konuşuyor ya. Ne diyor? O ne ya? O ne biçim araba lan öyle? Fit ve kilometre arasının. Vallahi acı hani kilometreyle mil arası desen tamam da şimdi bu fiti bilmiyoruz. Bu hava işlerine biz bakmadığımız için bizim işimiz yer işi. Yoktu küçükken misket oynardım, hepsini sikerdim. <laughs> Çok, çok güzel ya. Hiç arkadaşım yok. Güzel araba, güzel araba. 539, 539 ne? E39 530. İyi araba. İyi araba, iyi araba. Valla kimse kusura bakmasın. Ben de kadın hostes olsam ben de pilotla sikişirim kesin. Rütbe alabilmek için. Baş hostes olabilmek için. Paso sikişirim amına koyayım. Ne olmuş ki? Takarız otomatik fitese. Fitesin ortasında at gibi sikişiriz amına koyayım. Sikeyim anasını. Bir şey olduğunu anladık mı da hostes penceresinden atlar kaçarız. 350 tane yolcu bir bakıyorlar pilot yok. Amına koyayım pilot nereye gitti? Yolcuların leşi orada da pilot yok. Vallahi. Ne diyor? Oğlancı tayfası düşüyor. Sayın arkadaşlar sakin olalım. Sakin olalım. Evet Mehmet kardeş, uçak düşerse evet. Lan hosteslik kabin amiri oldu. Şimdi benim aklıma bir şeyler geliyor. Vallahi def 2 bilmem ne kardeş. Halan hostes kabin amiri oldu. Aklına bir şeyler geldi. Gerçekten senin adına çok üzgünüm. Ben acı gerçekleri söylemekle görevliyim. Yani halan için çok üzgünüm. Belki halan çok tipsizdir. Belki yüzüne bakan olmamıştır. Ama belki de gol atmışlardır yani. Ne diyeyim ben? O da meslek sırrıdır. Birader söylemez ki sana. Halanın gözlerine bak.
Halanın gözlerine bak ve ona şu soruyu söyle. Hala de, uçarken uçağın kapısını kapatıp yükseldiğiniz an ne hissediyorsunuz? Bak şimdi yolcular göt korkusu hisseder. Yükseliyor ya uçak, amına koyayım ya patlar ya düşer diye. Hostes de 10 dakika sonra otomatik pilota geçince nasıl vahşi bir sikiş yapacak onu düşün. Tabii bulutların arasına uçak girdiği an sikiş başlıyor. Göz gözü görmüyor amına koyayım. Vallahi bak pencereden hiçbir şey göremiyorsun.